Kral TV'nin ilk videosunu arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Kral TV'nin kurucusu Ay Kral Gaming.
Kral TV ne ya? Kral Gaming.
Ming'in kurucusu.
İşte arkadaşlar bu da böyle bir geri zekalı. Evet, yanında Prolar Gaming istemişim ya. İsmini unuttum. Neydi lan senin? Ha, Karışık TV'nin kurucusu Samet var.
Aşk olsun. Aynı evde yaşıyoruz ne yapacağız?
Ya mal, kanalın ismini unuttum. Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Niye beni bölüyorsun?
Parkur yapıyorum.
Ve sen niye beni bölüyorsun? Sen niye beni şey yapıyorsun?
Parkurda geçen güne proyum. Arkadaşlar benim parkurum iyi. Bunun benim parkur haritaları bölüm 2 oluyor. Yani bunun daha gücüsü. Ezo.
Ya oğlum ben de geliyorum. Merdivenlerdeyim.
Yanıma gelmedin değil mi bak? Videoda söyleyeyim çağırırım. Görürsün.
Ne?
Geçen güne proyum arkadaşlar.
Arkadaşlar çarpılmıyor. Belki böyle ilk videom olmayacak ya.
Ne?
Belki önceden açarım videoyu.
Arkadaşlar WWE yani şey serimiz çok seviliyor.
WWE serisi olur.
Hayır o değil. WWE serimiz yani nadir ama bilinmeyen seri özellikle çok seviliyor. Daha dün attım videoyu çekilir misin? Niye vuruyorsun?
Neyse bir de bu kardeşim diye söyleme. İkinci kez ya.
Niye vuruyorsun?
Niye vuruyor? Ben de sana vuruyorum.
Ha vurmadım. Videoda da görebilirsin. Yürü yürü yürü. Blok kırma. Blok kırma. Blok kırma.
Sultan Gazi çocuğu ölüyorum ben.
Oğlum sen Sultan Gazi olursan yaparsın. Ben de Sultan Gazi çocuğuyum. Hadi sen gibi parkur yapıyorsan yap. Hadi bak video uzuyor.
Lan video zaten hep top 15 dakika ne oldu geri zekalı.
Ya olsun. Ya kırma. Niye kırıyorsun?
Koyacağım.
Koy. Koy dedim sana. Koy. Koy.
Ya bir dakika izin versen koyacağım bir dakika.
Koy dedim hadi.
İkinizi de kapatıyorum, yatıyoruz hadi.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar döndük.
Ben video yapacağım.
Koy geri onu oraya. Koy. Koy dedim sana değil mi?
Koydum koydum değil mi?
Yanlış yere koydum.
Doğru yere koydum.
Hayır. Ha, doğru yere koydum.
Evet. Onunla bir onunla iki benim hemen daha mı iyi geri zekalı. Kanka bu kadar mıymış harita?
İnsan gibi yap. Ne daha var?
Yok aga.
Vardı.
Aga yok.
Ya öyle açacağını parkur yapsana trek.
Ya aga sen de eşek olsun ama. Ben video yapmayacağım.
Ve bitti.
Ne var?
Poh.
Vallahi mi? O zaman hiç çıkartma beni.
Hadi diğer videoyu da yapalım. Diğer parkur yapalım en baştakini.
Yaptık ya.
Onu yapmadık videoda. Hadi gel.
Ha sen bana niye söylüyorsun?
3 dakika olacak kısa. Güzele benziyor indirdim. Blok kırma. Şey geliyor.
Koymuyorum hayır.
Koy geri.
Düştüm oradan çıkacağım.
Koy. Ana buna nasıl çıkacağım? Abi ben senin ta.
He.
Burada merdiven yok değil mi bak? Mecbur toprak kırıyorum.
Ne kırıyorsun ya?
Geri de koyuyorum.
Olmaz.
Videoda
Adam bildiğin lan chest'in içine girdi.
da görebilirsin. Kırı kırı cop cop.
Allah kahretsin ya.
Hadi hadi. Ben en başa gidiyorum.
Bu parkur haritasını daha bir tane parkur bitirmedim ki.
Ha Ezo. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani pro bir çocuk olursa. Burayı da niye böyle yapmış? Anlamış değilim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bence orası parkur orası.
Ne?
Asıl parkur orası.
Olabilir. Ama orası da park.
Sen bana orada bir şey yok diyorsun ya. Bence
Link yok.
ne?
Haritanın linki yok.
Ne vardı ya?
Haritanın linki. Ya biz hep sonra Minecraft'tan indirmiyor muyuz tüm haritalarımızı?
Yani. Evet. He.
O zaman nasıl link verebilirim?
O zaman. Nasıl? Ne nasıl?
Ne bakıyorsun?
Televizyon.
Video 6 dakika oldu ve biz hala parkuru bitiremedik. Kendime utanıyorum.
Ben de sana.
Kendisi 15 dakikada bir parkur bitirdiği için. Bol.
Bu parkur haritası oynamıyor.
Ben hep oynuyorum.
Evet.
Vallahi oynuyorum.
Evet.
Hayır, ciddi ciddi oynuyorum. Ama videoyu almıyorum.
Ben bu arada okullarda
Ama ben videoyu bitireyim mi?
Yok ya.
Gel. Bu video bitsin, YouTube'a atayım.
Atma atma.
Atmayayım.
Kısa, bu kadar kısa video mu olur ya?
Olur aga.
Olmaz aga.
Olur ya, benim kanalım Allah.
Olmaz aga.
Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Ne vuruyorsun be?
Geri koyar mısın? Like ve yorum atmayı unutmayın.
Çocuğu ne sektirdim ha burada.
Sizi seviyorum. Bye. Bye.